Selamlar, nasılsın? Ben saçlarımı kestirmeye gidiyorum. En son Ekim ya da Kasım ayında kestirmiştim. Bana Nisan Mayıs gibi gel dedi. Belki tanırsınız. Can Kaplan, kıvırcık saç metodunu da yayan, aslında öğreten kişi. Valla birazcık pahalı olabilir. Yani diğer kuaförlerin iki katı falan gibi. Ama gerçekten değiyor. Eğer ona kestirmezsem yani pişman olup gidiyorum, yani düzeltebilecek yer arıyorum. O yüzden maceraya atılmayı bıraktım ve saçlarımı ona ve ekibine emanet etmeyi tercih ettim. Yani kuaför fobisi olanlardan mısınız bilmiyorum. Ya kuaföre gitmeyi hiç sevmiyorum ben ya. Böyle orada geçen dakikalar zulüm gibi geliyor bana. Bir de size de oluyor mu bilmiyorum. Mesela kuaförden içeri giriyorsunuz, bütün kafalar böyle dönüp size bakıyor. <laughs> Herkes ama yani bakmayan yok. Böyle bir de böyle dümdüz hani. Poker face bir şekilde. Ben de o zaman kimseyle göz teması kurmadan hızlıca böyle ilk bana böyle daha samimi gelen isteğimi dile getiriyorum. Neyse ki randevu sistemi var işte. Randevu olunca daha iyi. Seni bekliyor oluyorlar. Şimdi gidiyorum. Araba park sıkıntısı var. Tabii Bağdat Caddesi civarında. O yüzden biraz erken gideyim dedim. Ya neredeyse on sekiz senedir saçlarım hep küt kullanıyorum. Kuaföre varmadan hani ilk bulduğum yere arabayı koyayım dedim. Çünkü park yeri bulamıyorum. Gördüğüm ilk yerde hemen yanaştım böyle o boşluğa doğru. Dörtlüleri yaktım yani buraya park edeceğim demektir bu. Arkamdaki arabalar geçip yanımdan geçip gitmeye çalışıyorlar ya. Al şu ikisi. Şuydu evet, yeşil. Hani nereye bak, ben yürüyorum kaç dakikadır. Yanımdasın yani, trafik var zaten, ileri gidemiyorsun. Bırak da ben park edeyim ya, ne kadar saygısızca. Vertical diye bir yer var şurası. Şurada. Böyle çeşitli konserler oluyor. Minik restoranlar falan var. Şu Danilo Şef'in restoranı da hemen şu köşede zaten. Burası benim saç kesimini yaptıracağım yer ama şu an erken. Şöyle tabelası. Şimdi ben bir kafeye gidip orada bekleyeceğim. Hmm, Bağdat Caddesi'ne çıktık. Kırıntı var burada. Hmm, şurası güzel bak.
Hello. Saçlarım nasıl? Ya biraz kısaldı gibi ama şeyden, bigudan bence. Çok kıvırtıyorlar. Ay, yağmura yetişmeye çalışıyorum şimdi. Bakım da yaptırdım. Güzel ya, beğendim. Kısaldı ama olsun. Minnoşumu aldım. Yetiştim zar zor. Baktım okulda köşede beni bekliyor ya. Cimcimem. Ne o? Saçım güzel oldu. <laughs> Tekrar konuya geri dönersek. Ya ama çok fazla ya şekillendirmekle çok uğraşıyorlar böyle. Yarım saat sırf şekillendirmeyle geçiyor. Tek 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 böyle ayırıyorlar. Çok fazla bigu yapıyorlar falan. Ya oranın olayı da bu zaten. Hani o çok fazla yargılayamıyorum da bu konuda. Çok böyle şey, hani biraz düğüne, eski böyle seksenlerin doksanların düğüne gider bigusu var ya, ona benziyor sanki. Yıkayınca daha da oturacak diye düşünüyorum. Şu an çok hacimli değil. Ama bakım yaptırmam da iyi oldu. Gitmek isteyenler için tavsiye edeceğim şey şu. Nakit para götürün yanınızda. Çünkü fiyatları zaten mesajla randevu aldığınızda belirtiyorlar ama onlar K D V hariç, yani nakit fiyatı. Eğer kartla ödemek istiyorsanız üstüne yüzde yirmi eklemeniz gerekiyor. Hemen yanında Garanti Bankası var. Oradan çekip de gelebilirsiniz de hani. Ama o da işte komisyon falan alıyor eğer başka bankaya aitse hesabınız. Ben her seferinde unutuyorum ve son anda koşa koşa gidip oradan para çekmek durumunda kalıyorum. Ben çok memnunum. Görüşmek üzere.